Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra her ne kadar Halil ilk başlarda Zeynep'i kaçırsa da Zeynep en son Halil silahı Alper'e çevirdikten sonra silahın önünde durduktan sonra artık Halil Zeynep'ten vazgeçecek ve Zeynep de hemen konağa gider gitmez Alper'le düğün hazırlıklarına başlayacak. Ve Zümrüt Hanım bunları gördükten sonra deliye dönecek. Çünkü Zeynep'in Halil'i sevdiğini anlayacak ve bu işin içinde bir iş olduğunu anlayıp yeni bölümlerde Halil'i karşısına alıp Zeynep hakkındaki bütün gerçekleri Halil'e anlatacak. Ve Halil de en son Zeynep'in dolabına koyduğu kutuyu bulduktan sonra Zeynep'in Alper'le zorla evlendiğini anlayacak. Ve yeni bölümlerde artık Zeynep'i Alper'in elinden kurtarmak için elinden geleni yapacak. Çünkü böyle giderse Zeynep'i kaybedeceğini anlayacak. Ve yeni bölümlerde bu yolda Gülhan ve Selma her zaman Halil'in en büyük destekçisi olacak. Ve yeni bölümlerde artık Halil Alper'in sonunu getirmek için harekete geçecek. Ve Zeynep de Halil'e bir şey olmaması için her ne kadar Alper'in dediklerini yapsa da sonradan Halil'in ne kadar üzüldüğünü görünce bütün gerçekleri Halil'e anlatmaya karar verecek. Ve bütün gerçekler gün yüzüne çıktıktan sonra Alper'in sonu gelecek ve Zeynep ile Halil artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.